Bugün 8 Mart. Arkadaşımın da belirttiği gibi 8 Mart kutlanıncaya kadar, bugüne kadar birçok acı olaylar sonucunda bugünlere geldik. Emeğinin karşılığını isteyen emekçi kadınlar, fabrika işçileri, ta okyanus ötesi Amerika'da haklarını ararken canlarından olmuşlar, yanarak ölmüşler. Onları burada saygıyla anıyoruz. Ama bugün Türkiye'de durum pek farklı değil. 2015'e gireli şurada 2 ay oldu. 2015'in 2 ayı içinde 56 kadın şiddet yüzünden hayatını kaybetti. Bunu kim çözecek? Bizler duyuyoruz, acıyoruz, tepkimizi koyuyoruz, yürüyoruz. Ama asıl çözecek olan siyasilerdir, hukukçulardır. En asıl görev, en büyük sorumluluk da hükümetindir. Bir iyi hal yasası var. Kadın katillerinin iyi hal yasasından yararlanmasını istemiyoruz. Eğer bu devam ederse bu şiddet, bu ölümler de devam edecektir. Katillere, kadın katillerine iyi hal diye bir durum olmamalı. Daha nice nice kadın sorunlarının çözüldüğü nice nice 8 Mart'larda birlikte olmak dileğiyle. Kadın nedir? Kadın toplumun temelidir. Kadın yeni bir canın ilk başlangıcıdır. Annedir, eştir, sevgilidir, işçidir, memurdur, esnaftır. Her alanda, her yerde. Eğer engelleri aşabilirse bilim adamıdır, bilim insanıdır. Kadının girmediği yer yok. Ama Türk toplumunda, Türkiye Cumhuriyeti'nde kadın olmak zor. Bunu hepimiz biliyoruz. Peki ne yapmalıyız? Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkmalıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nin, Atatürk'ün kadınlara verdiği kadın haklarına sahip çıkmalıyız. Bakın bize seçme seçilme hakkı 1934'lerde birçok Avrupa ülkesinden önce verilmiş. Bu yasadan yararlanıp Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişen bir kadın vekilimiz var. Hepiniz duymuşsunuzdur. Türkiye Cumhuriyeti için 90 yıllık reklam arası diyebilme cüretini göstermiştir ne yazık ki.
Daha sonra aynı hanımefendi milletvekili Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişmiş ve bu yasadan yararlanıp o meclis kürsüsüne gelebilmiş bayan, geçenlerde de Atatürk'ün en yakın arkadaşı, Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini atan insanlardan İsmet İnönü için çirkin sözler söylemiştir. Bunu ayıplıyorum, kınıyorum. Sizlerin de bana katıldığınızı düşünüyorum, lanetliyorum. İnşallah daha iyi bir Türkiye'de demokratik, sosyal, hukuk kurallarına saygılı, hukukun gerçekten işlevliğini yerine getirdiği bir Türkiye'de birlikte olmak istiyoruz. Evet, daha fazla konuşup sizleri sıkmak istemiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.